Uzaklardaki şehir o şehir. Ay, iş yapamıyorum. Bu şehir inalı, inanılmaz. Merhaba. Buraya yeni mi geliyorsun? Hem sen bizim gibi mucize değilsen. Buradan git. Tamam. İşte git. İşte gitti. Yanlışlıkla o sesi çıkarttım. <laughs> Bu mucize insanın beni sevmesi çok güzel geliyor. Hep bu evin çatısında duruyorum. Neyse. Belki farklı bir günde farklı bir evin çatısında dururum. <laughs> Şu tabanı da şöyle şuraya koyduk mu bu şey çok güzel tamamlandı. Yumuş. Aha, bu yumu, burası yumuşacık. İyi ki burada yaşayan mucize bir insanım ya. O kadar güzel ki. Tüm herkesi seviyorum. Buradaki yani. Neyse. Bur buradan birazcık sohbet eden biriyle konuşalım. Bakalım bu pencerede ne var yani. Görüyor musun? Bakalım ne varmış. Bunlar varmış. Burada kal. Geliyorum.
Bu vızıltı ses ne? Daha da fazla geliyor. Bir bakayım. Yani bu ses umarım kötü bir şey değildir. Merhaba. Ben kuş. Mavi. Çok güzel cikliyorsun. O da neydi? Her neyse. <laughs> Tekrar iniş yaptım. <laughs> Burayı çok seviyorum. Bekle birazcık ya. Beklersin. Evet, beklersin. Ve beklersin. Bekledin mi? Ben şaka yapmıyorum. Küçük bir gerçek. Aa, ne oluyor böyle? Ugh, buraya yeni iniş yapıyorum. Şehrinizde çok kötü şeyler olacak. Hemen bunu arkadaşımla çözeceğim. Sen burada kal. Hmm. Neyse anneme hemen alışmayayım. Loya, Loya, Loya neredesin? Hemen buraya gel. Şehirde çok kötü şeyler olacak. Ne oldu Mia? Şehirde çok kötü şeyler olacakmış Loya. Tamam. Sakince bakacağım. Onun için hızlıca sihirli güçlerimle akşam olmasını sağlamalıyım. Benim burada bekle. İşte şehirde akşam oldu. Küreden kontrol edelim. Bir dakika. Böyle rahat, daha da rahat olur.
Ve bu sihri yapmalıyım. Hızlıca yap. Tamam. Şehir kurtuldu. Hadi sen, sen de evine git ve fark edilme. Tamam. Burada uyuyorum. O zaman. Ben de evime gideyim. <laughs> Uyanın. Uyandım. Her neyse. Bu sabah çok güzel olacağından eminiz. Evet.